Arkadaşlar hepinize merhaba. Aslında ben bu videoyu niye çektiğimi bilmiyorum ama ben bir tane oyundaşımı arıyorum. Şu anda arıyor. Onunla sessiz konuşuyorum. Hoparlöre yakıyorum şu anda. Neyse. Bir tane oyundan arkadaşımı arıyorum. Oyunun adı Builder Buddies'ti galiba. <clears throat> Oyundaki Kawaii Nur'du. O bu videoyu izliyorsa ben birazdan oyuna gireceğim. Videoyu geç attığım için üzgünüm. Onun hesabı olmadığı için besamaz. Fakat ona gireceğim ben birazdan, tam olarak belli değil fakat sanırsam bu video benim tahminime göre 14.30'da falan yayınlanabilir. Ben de 14.40 veya 14.35 gibi oyuna gireceğim. Söz veriyorum. Yani daha fazla uzatmak istemiyorum. Videoyu burada bitiriyorum. Bay bay kediciklerim.